Evet, hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle gene karşınızdayız. Şimdi sizlerle birlikte burada görmüş olduğunuz gibi farklı kalemler tutuyoruz ama şimdi işin aslı el amacını sizlere farklı bir şekilde sunacağız. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi para hokkabazlığı yapacağız. Burada gördüğünüz gibi paraları böyle atıp çevireceğiz. Başlayalım. Şöyle. Şöyle. Hoppa. Evet. İki para vurduk. Peki arkadaşlar, hangi elimde bu? Hangi elimde para? Bu tarafta diyorsanız hemen videoyu beğenin. Bu tarafta diyorsanız abone olun. Bakın hemen doğru verirseniz abone olacaksınız ama, tamam mı? Peki 3, 2, 1. Evet, bu taraftaydı. Eğer bu tarafta olduysanız lütfen hemen abone olacağına söz ver, tamam mı? Evet, bu şekildeydi. O zaman neyse, görüşmek üzere.